Ama demeden önce hepinize Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ve hemen diziye geçiyoruz. Tekrardan bir ücretsiz hediye gelmiş. Bayram için mi? Çünkü bugün günlerden ne, pazartesi. Ve yeni bir ücretsiz hediye. Uhu. Çok güzel. Hemen alalım. Yeni 3-4 tane falan hediye gelmiş. Ve yeni şöyle paketler çıkmış, görmüşsünüzdür. Mikrofon çok güzel. Ama şimdi kullanmayacağım. Neresi? Sorgulama gel işte. Bunlar ne mesela? Ya sorgulama birazdan anlatacağım. Ebu Bekir gel. Ha burası. Açayım. Şifreye girdim. Açıldı gel. Burada kalacağız birkaç gün. Şimdi şu eşyaları bir bırakalım. Burası ne? Orayı. Bunu bir anlat bana. Bak Ebu Bekir. Burası polislerin çok önce, yani yüzyıllar önce kullandığı bir depoydu. Şimdi de kullanılmıyor diye buraya geldim. Ya götüm çalıştı. Tamamdır. Evet, şimdi nasıl değiştireceğiz? Ben şuraya gideceğim. Bekleyeceğim. Sen değiştireceksin. Sonra sen gideceksin. Değiştireceksin. Anladım. Bir dakika. Bu ne? Ne? Bu ne harbiden, ben bunu bilmiyorum. Aa. Bir dakika giyeceğim. Ha sanırım birilerini korkutup buna kaçırmak içindi. Çık şunu giyeyim. Tamam. Gelebilirsin. Ha bu sanırım eskiden polisler böyle hırsızları korkutmak için falan bunları giyiyorlar. Evet de bu ne alaka ya, dur. Giyeyim. Aşırı garip bir yer. Uf ya ben acıktım ben de. Bir şeyler yiyelim mi? Olabilir. Ve kıyafet sorunum zaten yok. Neden? Gel gel. Mesela etrafı bir göstereyim. Şifre.
Ben girdim. Bak. Aa, bir dakika. Ben bunu biliyorum. Ne bu? Bak. Bu bizi artık her zaman koruyabilir. Mesela bize doğru birisi mi geliyor? Hemen onu yiyebilir. Bak mesela. Şu bize doğru gelsin. Onu getir. Bak seni yemeyecek, onu yiyecek. Eminsin değil mi? Evet. Yani yemez ama aşırı kötü bir parçalar yani. Bak gördün mü nasıl parçalıyor? Evet. Aa. Bir dakika. Çekilir misin? Şunu alacağız hemen. Tut. Bunun yuvası burası. Biliyorum. Görmüştüm çünkü önceden. Bak. Bir dakika, şuradan ipi alabiliyor muyuz? Ha tamam, bunda da bir şeyler örebiliriz. Bu dursun şimdilik. Burada kıyafet var. Burada da var. Burada da bir şeyler var yani. Yani çoğu eşyamız sınırlı değil artık. Bayağı bir eşyamız olacak. Tamamdır. Neyse hadi gel kapatalım şurayı da. Bir şeyler yiyelim. Ne yiyeceğiz? Ben ekmeğe domates süreceğim. Yiyorum. Ben de portakal yiyeyim. Su.
Katil olacağım ya.
Dur, senin suyunu da mı içmedim merak etme. Ay içebilirsin, bir şey olmaz, ben tiksinmem. Yok ben içemem gene de. Benim telefonum nereye gitti ya?
Aşağıda var. Tamam.
Evet, telefon nereye gitti ya?
Niye aşağıda ekmek duruyor? Aşağıda var. Makas. Dur bir aslında gelme.
Durdurursa parasını alırım.
Keselim mi? Evde çakmakla yaptı.
Dur bakayım.
Siyah olur.
Evet, bir de Erol'unkini yaptı öyle çakmakla bilmem ne.
Dur dur, burada var.
Nar etkisini hibe etti.
Evet,
Hani?
Sen kessene.
Ha, bir şey olmaz.
Neyse.
Gözü de görmüyor kesecek kolunu başına da.
Neyse ben uyuyacağım birazcık yani. Tamam.
Şey.
Pişti ama kıtırdadı o. Ne pişi be?
Uyudu, ben de bir şeyler giyeyim. Uyuyayım artık. Ben burada uyuyamam. Şurada uyuyacağım. Akşam olur.
O zaman gidelim başka bir yerde yapalım. Balkonda yapmayalım. Sen bir geri dur gari bizden be.
Evet. Arkadaşlar dizinin devamına gelin. Aşırı pis karnım ağrıdığı için kısa kesiyorum. Bay bay. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın. Kendinize dikkat edin. İyi bayramlar tekrardan.